Sen beni dinle. 15 dakika konfor alanından çık ve enerjini sahip olmak istediğin dileğine yönlendir. Ne kaybedeceksin? Oysa kazanacağın o kadar çok şey olacak ki. Arkadaşlar şunu bilelim öncelikle, duygu, hisler düşüncelerden oluşur. Fakat bu oluşan duygularımız bir elektromanyetik alan oluşturur. İnsan vücudu zaten enerjik bir varlık. Bizim bu çalışmalardaki amacımız ise elektromanyetik alan oluşturup edindiğimiz duygu, hisle enerji aktarımını tezahür ettirmek istediğimiz alana yönlendirmektir. Hemen video içeriğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi bilinçaltı bilgisi, daha sonra rahatlama nefes egzersizi bölümü ve son olarak da anahtar kelime ve dilekle bütünleştirme. Bu videomuz yine gün içi huzur arkadaşlar. Gün içi huzur, rahatlamaya yönelik meditasyon yapacağımız çalışmayı içeriyor. Bu yüzden de burada dileğimiz gün içi huzur, anahtar kelimemizi de o bölüm gelince ben belirleyeceğim. Evet, geçiyoruz bilinçaltı bilgisine. Bilinçaltı bilgisinde arkadaşlar Doktor Alberto Villoldo'nun Yaşlanmayan Beden kitabından bir anekdot paylaşacağım ve onun üzerine konuşacağım.